Kanalıma hoş geldiniz. Köyceğiz ziyaretimizden sonra şimdi ise Köyceğiz'de günübirlik olarak kaçabileceğiniz en serin noktalardan biri olan Yuvarlakçay'a doğru ilerliyoruz şimdi arkadaşlar. Son zamanlarda büyük salıncaklar ile sallanıp suya atlayan insanları sıkça sosyal medyada da görmüşsünüzdür. İşte bu yer Yuvarlakçay. Muğla'nın en yüksek dağı olan Sandras Dağı'nın eteklerinde bulunan çay, kar sularından beslendiği için yaz kış 10 derece oluyor. Yani bu yüzden de buz gibi. Ayağınızı suda 3 saniyeden fazla beklettiğinizde resmen uyuşma hissi yaşıyorsunuz. Böyle sırasıyla restoranlar yuvarlak çayın etrafında.
Masada koyamazsın öyle sandalye falan. Tehlikeli.
Yuvarlakçay'a gitmeden önce sadece tek bir salıncak olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama öyle değil arkadaşlar. Çayın etrafında kurulmuş birçok işletme ve o işletmeye ait birçok salıncak olduğunu söylemeliyiz. Sonra sosyal medyada gördüğüm salıncak bu değil demeyin. Böyle herkes tabii ki salıncakta sallanma sırasına geçmiş. Şelaleye karşı.
Sen de sallan anne.
Sonra şöyle bir bakınalım. Evet, şimdi böyle yuvarlak çaydayız. Böyle güzel oturma yerleri var böyle çayın etrafında. Yuvarlak çayın içine girenler, su da bayağı bir soğuk. Çok belli oluyor. İnsanlar böyle titreyerek çıkıyor. Biz de böyle tam güzel bir noktada çay içecek bir masa bulduk. Tam şelaleyi görüyor. Çok harika bir nokta gerçekten.
Çok hızlı geliyor ama bir yerden.
Burada böyle salıncakla sallanıyorlar. Bazıları hatta suyun içine atlıyor sallanarak. Ama çoğu tabii ki böyle sallanarak şelaleye karşı böyle fotoğraf çektiriyor. Böyle sırada bekleyen insanlar fotoğraf çektirmek için. Birçok otopark alanı mevcut. Tabii restoranların kendi özel otoparkları var arkadaşlar. Yani ücretsiz otopark en yukarıda. Ne buldum? Böyle otopark alanı burası. Ücretsiz otopark alanı. Şöyle karavanla gelenler. Böylelikle de videomun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.